Var mı kollarında ağrı?
Allah'a şükür ağrılar gitti.
Süper.
yetmiş üç yaşındaki Mehmet Keskin otuz sene boyunca boyun fıtığına bağlı yürüme zorluğu, her iki kolda hareket ve güç kaybı şikayetleri yaşadı.
Şey ettim, güvendim. Ondan sonra sizin el becerinizin.
Ancak Keskin'in Mahalle Bilim Kurulu olarak adlandırdığı arkadaşlarının sürekli olarak ameliyat olma, ölürsün, felç kalırsın demeleri ameliyatı ertelemesine neden oldu.
Ben bunu otuz yıldır ameliyat ol dediler. Ben de olmadım. Bizim mahalle e, bilim kurulu, bunlar arkadaşlarım tabii. Bana dediler ki gitme gitme, otuz yıl bu, bu vaziyete geldim.
Geçen aysa Mehmet Keskin rahatsızlığı daha da arttığı için beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Doktor Yusuf Emrah Gergin'e başvurdu. Yapılan tetkikler sonucu Mehmet Keskin'e boyunda omurilik darlığı tanısı konuldu.
Bize yürüme bozukluğu, kollarda uyuşma, karıncalanma, güçsüzlük ve çok ciddi ağrı şikayetleriyle geldi. Ee, biz yaptığımız tetkiklerde boyunda artık normal bir boyun fıtığından çok artık omurganın ve omurilik kanalının tamamen değiştiğini ve daraldığını gösteren bulgular e, M R'da görüntüledik. Mehmet amcaya ameliyat önerdik. Bizi nelerin beklediğini anlattıktan sonra da ameliyatımızı gerçekleştirdik.
Doktor Gergin'in çabaları sonucu çok korktuğu ameliyata ikna olan Mehmet Keskin geçtiğimiz hafta ameliyat oldu. Mikro cerrahi yöntemle yapılan ve iki saat süren ameliyatta özelliğini kaybetmiş omurga çıkartılıp omurilikteki tüm hasar giderilirken Keskin'e de titanyumdan omurga takıldı.
Bu tarz hastalarda boyundan geçen omuriliğin ciddi basıdan dolayı ödemlenmesi ve kendi mukavemetini kaybetmesinden dolayı refleksler tamamen değişiyor ve güç kaybı oluyor. Ee, biz bu ameliyatta mikro cerrahi yöntemle boynun ön tarafından girip oradaki omurgayı komple çıkarıyoruz. Biz bu ameliyatın adına korpektomi diyoruz. Omurgayı çıkardıktan sonra omuriliğe direkt mikroskop altında müdahalelerimizi yapıyoruz. Eğer yırtık varsa o yırtığı düzeltiyoruz. Fıtıkları alıyoruz ve orada kemik parçaları omuriliğin üzerinden tamamen temizliyoruz. Sonrasında ameliyatın başka bir bölümü olan oraya yapay bir omurga koyma kısmına geçiyoruz. Ve titanyumdan korpektomi cage'i dediğimiz yapay bir omurgayı her iki omur arasına koyup sonra da bunları yukarıya sabitliyoruz.
Aynı gün yürümeye başlayan Mehmet Keskin üç gün sonra da taburcu edildi.
Yürüyoruz.
Hasta Mehmet Keskin'in ameliyattan kaçanlara da bir tavsiyesi var.
Kimse dinlemesinler. Tıpı okuyanla okumayan bir olmaz. Onun için bunu lütfen dikkat etsinler. Benim başıma geldi ve diğerlerinin de başına gelmesin.